Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başta da gördüğünüz gibi bu serinin ikincisini yapıyorum yani. İkincisi jimnastik hareketleri yapmıştım birincisinde. Bunun devamını getirmek istedim çünkü beğenildi bayağı, izlendi. O zaman birinci hareketimize başlayalım. Evet arkadaşlar, kameranın yerini değiştirdim. <laughs> Çünkü beni asla göremezdiniz. Bir dakika, şu anda görüyor musunuz zaten bilmiyorum. Böyle ama. Arkadaşlar aldık kamerayı. Neyse. Evet arkadaşlar. Tek elle çember. Yani parende atacağım ama bu sefer tek elle, evet. İnşallah bir şey kırmam yani. Tek elle. Arkadaşlar gerçekten böyle yani, görüyorsunuz böyle burada gerçekten. Şu anda buradan da görebilirsiniz. 3, 2, 1. Attım arkadaşlar, yemin ediyorum. Yani gerçekten. Hatta sizin için bir kere daha atmak istiyorum. Atabilirsem. Şöyle yapalım. Arkadaşlar böyle yapayım. Şöyle yani. Oh, oh, attım, gerçekten attım bu sefer. Attım. Evet arkadaşlar, attım. Başardım. Zor olsa da başardım. Evet arkadaşlar, şimdi sırada ikinci hareketimiz var. Onun adı ne? Hemen başlayalım o zaman. Evet arkadaşlar, yine kameranın yerini değiştirmek zorunda kaldım. Ama bu sefer değecek. Çünkü bunun adını gerçekten bilmiyorum. Bilmediğim bir şey aslında yani, neyse ama. Evet, o zaman yapıyoruz arkadaşlar. Bunu yapmak istiyorsanız ilk önce köprüye düşüyoruz. Oradan düşmeyebilirsiniz. Ama böyle kollarınızı kırıyorsunuz. Daha sonra ayaklarınızı atıyorsunuz. Oh, yaptım ama ayaklarınızı öyle uzatabilirdiniz oraya kadar. Ben uzatmadım. Çünkü yani kameraya çarpardım. Neyse arkadaşlar. Evet. Üçüncü hareketimiz. Bu son hareketimiz. Son. Çünkü ben azıcık zor hareketlere baktım o yüzden. Evet arkadaşlar, şimdi kartal. Ay kartal diyorum. Kartvil. Ama bu öyle kartvil değil. Önceki videomu izlerseniz görürsünüz. Kartvilimi <laughs> çok iyi atamamıştım. Ama artık atacağım. Evet, o zaman izleyelim. Kartvil artık. Evet, artık kartvilim daha yani <laughs> performasyonel anladınız işte, geliştirdim. Evet, o zaman atıyorum. İki deneyeceğim. İki kere deneyeceğim. Evet, bu da son deneme olsun. İyi atıyorum.
Attım arkadaşlar, gerçekten bu sefer çok iyi oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese çok seviyorum. Sağlıklı günler, evde kalın.